İzmir, iki bin yirmi dört Aralık ayında yüz doksan yedi virgül dokuz kilogramlık yağışla son yılların en yağışlı dönemlerinden birini yaşadı. Ancak barajlardaki doluluk oranları hala beklenen seviyelere ulaşamadı. Aralık ayında uzun yıllar yağış ortalaması metrekareye yüz kırk beş virgül dokuz kilogram olan İzmir, iki bin yirmi dörtte yüzde otuz beş artışla yüz doksan yedi virgül dokuz kilogram yağış aldı. Buna rağmen Tahtalı Barajı gibi kritik su kaynaklarında doluluk oranı yüzde on ikiye kadar düştü. İzmir Bakırçay Üniversitesi'nden Profesör Doktor Şermin Tağal yağışların sevindirici olduğunu ancak kuraklığın sona ermediğini belirtirken yeraltı ve yüzey su kaynaklarının dengesinin kritik seviyede olduğunu söyledi. Meteorolojik veriler yağışlı havanın devam edeceğini işaret etse de yeraltı sularının eski dengesine dönmesi zaman alacak. İzmir hem su kaynaklarını koruma hem de tüketimi planlama açısından hassas bir süreçten geçiyor.